Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar faktör sorunuzu çözmek için geldim. Önceki videolarda sürekli uzun videolar çekiyorsunuz diye şikayet ediyordunuz arkadaşlar. Şimdi artık kısa videolara geçtim. Direkt çözümü anlatacağım. Hiç uzatmıyorum. Arkadaşlar bakın, bu form çok özel bir formdur. Bu forma giriyoruz ilk başta. Önceki verdiğim formlarda zaten yapan arkadaşlar yorumlara yazmıştı. Bu formda da aynı taktikleri uygulayacağız. Bakın arkadaşlar, burada iletişim için tercih ettiğiniz e-posta adresi diyor. Buraya giriyoruz. Direkt e-posta adresimizi yazıyoruz. Güvenli e-posta adresi, yani yeni kuracağımız e-posta adresini, yeni kurduğumuz e-posta adresini yazıyorum. Nedir bu? Ben kendi e-posta adresimi yazacağım. Şöyle yazıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yazdık. Yaşadığımız sorunu yazacağız arkadaşlar. Erişimi kaybettiğimiz için kullanıcı adımızı yazıyoruz buraya. Ben kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Erişimi kaybettiğimiz son adresi de yazıyoruz. Sallıyorum tabii ki ben burada arkadaşlar. Kayıt e-posta adresi, hesaba kayıtlı e-posta adresimizi yazıyoruz. Telefon numarası, telefon numarasını da salladım arkadaşlar. Android mesela yazıyoruz. Facebook'da yazıyoruz kullanıcı adını. Hemen yazdık arkadaşlar. Buraya da sorunu yazıyoruz arkadaşlar. Yaşadığımız sorunu. Nedir yaşadığımız sorun? İki faktörlü kimlik doğrulamasında yedek kodu almaktır arkadaşlar. Buraya sorunumuzu dikkatli bir şekilde yazıyoruz. Sonrasında gönderiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Burada robot değilini yapıyoruz hemen. Hemen yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu arada videomun sonuna kadar izleyin. Kanıtlı bir şekilde gösteriyorum. Diğer videolarda aşırı uzun yapmışsın diye sürekli şikayet ediyordunuz. Ben burada hızlı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Göndere tıkladığımız zaman şöyle göndere tıkladık. Formumuz gitti arkadaşlar ve bir mail geliyor. Bu mailde de bize yedek kodu, kurtarma kodumuzu göndermiş oluyor arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bana ulaşmak isterseniz arkadaşlar videonun açıklama kısmına kendi numaramı koyuyorum. Kendi numaramı koyduğum için istediğiniz her türlü zamanda bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Zaten diğer videolarımda da insanlara yardım ettiğini görebilirsiniz. Kendi kanalım bu arkadaşlar. Sosyal medya uzmanıyım. Her türlü probleminizi çözerim. Hiçbir problem yok, bana yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Telefon numaram aşağıda. Yapamazsanız yazabilirsiniz. İyi günler.